Gariplikler olan oyunları seçtiler. Hadi bakalım. Grey Box Testing. Ne olduğunu bilmiyorum.
Şş, iyi bakın da güzel oyun varsa biz de oynarız. <laughs>
<laughs> Hadi
Emir ikinci ay kademe iki olarak abone olmuş. Hoş geldin kardeşim.
başlayalım.
<clears throat> Ee, merhaba.
Katasay
Birazcık kafan karışık olabilir.
Evet.
Ama merak etme, ölmedin ve bir sorun yok. Aslında tam tersi. Seni işe alıyoruz. Ee, şimdiye kadar açığa çıkardığın onlarca bug'ı göz önünde bulundurursak muhtemelen olayı çözmüşsündür. Şimdiye kadar simüle edilmiş bir gerçeklikte yaşıyordun. Ee, şu an bulunduğun yer bir test alanı, anladın mı? Ee, seni test etmiyoruz. Senin bu yarattığımız alanı test etmeni istiyoruz. Ee, o zaman seni
kendisi mi yapmış oyununu? Anlamadım ki ya. He, normalde İngilizce, o Türkçe'ye çeviriyor. Anladım, tamam.
tutmayayım. Birkaç bug bulmaya çalış ve oyunu boz.
Umur Budak on dördüncü ay hoş geldin.
Oha, bug mı bulmaya çalışacağım oyunda? Süper. Kesin duvarlardan geçmeli bir şey var lan.
Kardeş ben buldum, ben buldum.
Buradan geçebiliyor muyum?
Ora değildi la. I'm Kuzey dördüncü ay hoş geldin.
Ee, tamam ama bana bir oyun vermezsen sana onun bug'ını bulamam. Sadece bana dört duvar veriyorsun şu an.
İçine düşeceksin, içine düşeceksin.
Ne bu? Portal tarzı bir şey mi bu?
Ee, daha önce Portal diye bir oyun duydun mu? Evet, birazcık onun gibi. Kutuya bak ve hareket ettirmek için fareyle tıkla. Bırakmak için tekrar tıklayabilirsin.
Hayır, onu buraya bak, böyle bir oyunda buraya sokulmaz bu. Bunu kapıya götüreceksin.
Hatta belki kutuyu yuvarlak bir şey üstüne bırakmak istersin. Senin tercihin.
Ama bunun bug'larla ilgili bir oyun olması lazım. O yüzden bunu bunu bırakıp geçebiliyor muyum lan? Bunu alıp geçebiliyor muyum?
Kadir üçüncü ay hoş geldin.
Aa, geçemiyorum. Bu duvarlardan geçebiliyor muyum lan? Bir dakika, şimdi oyunun nasıl...
Oyunun amacı bug değil mi harbi ya?
Ben E S C alınca kutu niye hareket ediyor lan? <gasps> Oyunu durdurmuşken hareket edebiliyorum. Durdurunca elime geri geliyor.
Oğlum kutuyu bırak, üstüne atla, kutuyu tut, E S C.
Şimdi seni buraya koysam ve şöyle ittirsem. Bir dakika, benim karşıya geçmem lazımdı. Ee, tamam, başka ne var? Bu kutuyu asla bırakmayacağım elimden.
Ee, bu arada benim adım G. Ee, sen bana Bay G ya da sadece G desen de olur.
G.
Bak sen.
Bir sorun olursa bana söyle. Çünkü ben senin test alanı rehberin olacağım. Eğer sıkışırsan sana yardım edebilirim. Bakalım neler yapacaksın.
Ne yapıyorum? Bunu üst üste falan mı koyacağım? Üstünden. Peki tutarken zıplasam ne olur? Böyle yap. Ho, ho.
Tamam kutuyu koy işte yere.
Üstünden...
Oy! Oğlum oyun güzelmiş lan.
Bir dakika, diğer kübü de getirmem. Nedense küplerin hepsini taşımam gerekiyor gibi hissediyorum buraya. Şu duvarlardan falan çıkıp... Oh! Ne oluyor lan?
E S C'yi yaz.
Bir tane bug buldum. Eee restart mı yapmam gerek? Lan ne yaşandı az önce? Bir dakika. Bir dakika, ben bu az önce köşeden... Köşeden başka bir evrene çıktım, bir saniye. Nasıl yaptım oğlum onu? Çık çık hadi. Lan az önce nasıl yaptım? Başaramayacağım bunu ya. Diğer kutuyu da getir. <gasps> Diğer kutu kaldı. Neyse tamam, şu an bir tane kutuya da idare edebilirim.
Bu acaba Matrix gibi bir şey mi diye düşündüğünü biliyorum. Normal bir insansın ve simülasyona konmuşsun. Şu an yaşadığın şey tam olarak öyle bir şey değil.
Arkada iki tane ses geliyor bak. Bir tanesi
Şu anda yaşadığın şey tam olarak benim yaşadığım.
öbürü de şu an. Değil mi bak? Dikkat ediyorsunuz mu?
Bunları her zaman düşünüyorum.
Sen sadece bir bilgisayar programısın.
Bak sen sadece bir bilgisayar programısın.
Üzgünüm.
Aynen aynen, ben de bilgisayarım ha, aynen. Bir de belki olabilirim, bilmiyorum. Şimdi şöyle böyle koşturuyorum şuraya. Böylece hiçbir kutuyu da ziyan etmiyorum. Aç bakayım şurayı. Hı! Niye bu kadar panik yapıyorsan, ben buradayken zaman duruyor. Evet. Geri geri gitmiyorum değil mi lan? Aha. Buradan mı çıkacağım yukarı?
E oğlum bu oyunu böyle geçer ki zaten.
Ee, şu an kendi evreninde bulduğun bug'ları inceliyorum da uçmak, sonsuz para, aa, etkileyici.
Ee, bunu bu kutuda arada falan mı ezeceğim?
Aleykümselam.
Öyle bir şey mi yapacağım? Burada eziliyor muyum?
Eyvallah Fukime hoş geldin.
Ezilebiliyor muyum peki? Bakayım şöyle bak.
Yo ban yemezsin. Aleykümselam.
Kutu kaldı God! Neredeyim lan? Nereye gidiyor? Oğlum perspektifim yamuldu az önce şuna bakarken.
Aa! Buradan sana hile yaptıracak işte bak. Orayı şöyle sola dayan. Orası bir geçti olacak.
Şunu bir tablo... Bir dakika. Superliminal oynamıyorum biz. Kutu! Kutu nereden geldi? Oğlum var ya, buralarda çözemediğim bir şey var ama çözemiyorum işte. Ve şu kapıların oradan çıkma olayını ben yapmıştım abi. Bir daha yapmalıyım.
Hah bırak şimdi.
Kutumu asla elden bırakmayacağım. Bu oyunda Cyber'ın tek...
Orada vardı la.
Ee, benim hakkımda bir şeyler mi öğrenmek istiyorsun?
Ya sus artık kata sayf.
Ben de bir bilgisayar programıyım. Tıpkı senin gibi. Ama senin evreninde büyümedim ben. Sadece seni test etmek için yazıldım galiba.
Tamam. Kendinden hiç emin olmayan bir bilgisayar programıyla aynı mekandayım şu an.
Eyvallah N T C P P birinci ayın kutlu, birinci yılın kutlu olsun kardeş.
Ve <laughs> Tek sorun o bunun farkında ve farkındalığından dolayı çok üzgün.
Aleykümselam.
Oysa ben mutluyum bak.
Oyun değiştirdik ya.
Ne güzel bir hayat. Neden sana... Sen
Sadece bir
Gallery. Her Da- daha fazla gerçeği kaldıramam. The Anything Gallery. Her şey galerisi. Ne ne demek lan bu şimdi? Oyuna
Her şey galerisi. Yani bu ne demek oluyor? Şunun dibine girersen o bir fotoğraf.
girdiğim gibi beni buraya attın da. Neyin logosu bu? Anlamıyorum. Bir şeylere mi dokunacağım? Bu bir korku oyunu değil değil mi? Interact. Ne yapacağım? Ne görmek istersin? Bu çok büyük bir soru lan. Uçak. O.
Yuh. <laughs> Oğlum yazsak ne çıkar lan acaba?
Ne oluyor oğlum? <gasps> Her şey galerisi. Oha, ne yazarsam onlarla ilgili şeyler mi gelecek?
Ana!
Oo, bu güçle çok kötü şeyler yapacağım burada. Uçak kalkış anları mı? Bu ne oğlum? Başlat. Bu oyunun source kodunu çok merak ediyorum. Slow down mı? Yavaşlatabiliyor muyum?
Ya if he type this, search at Google, search at Google and view images in the first ten and then interact videos one of them.
Bayıldım. Oo, çok acayip şeyler yazacağım buraya şimdi. İğrenç, en manyak, en ruh hastası şeyi düşün.
A S M R. <laughs> Oğlum ne güzel oyunmuş lan bu. Harbi efsane oyunmuş. Babali Reis hoş geldin.
Bulgurlu mu?
Bulgurlu ne?
<laughs> Bulgurlu Exhibition. <laughs> Dur, daha bir şeyler açılıyor, bir dakika. Şuna bak. Biber dolması dünyasına düştüm.
<laughs> Oğlum anime kızı yazdılar bile.
Peki bu her, her şey galerisinde biber dolmalarıyla ilgili başka ne olabilir?
Yazmıştır, kesin yazmıştır.
Neden? Neden bu? Bir dakika, buraya kendimi yazarsam ne olur? Lan!
Babali Reis hoş geldin.
Lan! Bu ne oğlum? Üf! İn <laughs> Neden bu fotoğraf? Of, bundan bir tane kendi evime yaptırmam lazım. Bu ne abi? Kendi müzemi geziyorum şu an. Aa, bunlar ne? Info ne? YouTube'da sekiz yüz bin civarı
Oğlum bu özel oyun mu yapmışlar ya? Nasıl la?
abonesi bulunan Kange'nin kim olduğu, kaç yaşında olduğu merak ettim. Ne? Lan bu bilgileri nereden alıyorsun oğlum sen? Şuna bak. Of, tiplere bak. Bu ne?
Zula mı?
Selamun aleyküm.
<gasps> Ne oluyor? Hayır. Hayır. Çok yanlış bir yere geldim.
Ya Wolf Team yazsana ya.
Çıkmalıyım buradan. Çok çıkmalıyım. Oh be, şükürler olsun Allah'ım sonunda Zula. Neler yaşanıyor oğlum burada?
Evet herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda hayallerimize kavuştuk ya. Şükürler olsun. Harbiden yani diyecek bir şey yok. Şükürler olsun ya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki
Tövbe bismillah. Peki burada bana dair bir video izleyebiliyor muyum? Neler oluyor oğlum? Diren ne işin var burada oğlum? Üf, her yerde kendimi görmek neden bu kadar korkutucu bilmiyorum. Ah! Lütfen biri bana şunu tablo yapıp yollasın ve bu logo neden
Oğlum bu oyunun adı neymiş lan? The Anything Gallery.
ortada değil? Çok pis sinirlerim bozuldu şu an.
Ben ne yazacağımı biliyorum.
Vatan haini Expedition. No, ne demek oğlum? Neden? Neden vatan haini oldum? Kendimi izleyebiliyor muyum lan? Bir uzay gemisindeki beş bilim adamı aralarındaki haini bulmaya çalışır. Şimdi bana söyle.
Bu ne böyle?
Tabii ki bunu normal... Oğlum seslerle falan oynuyor kendisi. Çok korktum, ben çıkıyorum buradan. Böyle kimsenin bilmediği çok indie
Dur bakayım, o oyun iyiymiş Johnny ya. Ne oyun adı? The... Aa! Ne oluyor ya? The Any... Ee burada yok mu? E buradan hangisini indireceğim? Bunlar virüs ya. Bunlar virüstür oğlum. Bu ne? Bu mu? Oğlum virüs var mıdır ya bunda? Gerçi Hugo'la indirdi ki ya. Hugo'la indirdi. To anything this place was built. Tamam. İndirsin ya. Virüs yersek de yiyek artık. Yapacak bir şey yok. Hadi videoya devam.
oyunlar biliyorsanız lütfen bana Instagram'dan yazın ki ben de oynayayım. İzlediğimiz şeye dönüşürüz. Ne neymiş bakalım?
Bir dakika. Efendim anneciğim.
Ee, ne bu? Etrafta millet geziyor. Kim kimi çekeceğim lan?
Eh, normal insanlar.
Ha biz bülten miyiz?
Çek onu, dedektifi çek.
Haber miyiz? İzlediğimiz şey mi? O tarz bir kesin böyle hayat dersi olan bir şey var burada var ya. Peki şapka takan bir adamı haberlere koyarsak ne olur? Bakalım.
Oo, iyi şapka.
<gasps> İzlediğimiz şeye dönüşüyoruz.
Herkes şapka taktı.
Ne kim bu sevgi pıtırcıkları böyle? Sizi de koyacağım haberlere.
Iı, bir oda bulun.
Niye üzdün lan? Oğlum
Suslu on altıncı ay hoş geldin kardeş. Xtrormis hoş geldin kardeş.
güzel bir haber yapsaydın ya. <gasps> Bu herif niye herkese bağırıyor? Bir dakika, şimdi bu adam bağırırken bunu haberlere koysam herkes panikler. Ama bir deneyeyim bir saniye.
Tamam, herkes bağıracak mı şimdi?
Delirmiş kare herkese saldırıyor.
<gasps> Yuvarlağa saldırdı. O yüzden yuvarlak korkuyor şu an. Ah baksana şuna.
<laughs>
Yuvarlaklar karelerden korkuyor.
Lan ben öyle demek istemedim.
Oğlum güzel oyunmuş lan. Ben öyle demek.
Bir dakika. Oğlum bir dakika, kontrol benden çıkıyor şu an.
Kareler yuvarlaklardan çekiniyor.
Oğlum az önce ırkçılığı buldum ya. Ah bu sevgi pıtırcık. Ah ne yapıyorsunuz?
Bunu izlemeyi kim ister?
Ah, deli adam düzeldi lan. Oo yo, ama bizim yaptığımız haber çoktan etkisini göstermeye başladı. Millet birbirine bağırıyor. Hadi lan seni de koyayım.
Yuvarlaklar karelerden nefret ediyor.
Ah.
Aa, bunları savaştıracak mı?
Pardon. Bağırmayın birbirinize.
Kareler yuvarlaklardan nefret ediyor.
Burada verilmek istenen mesajı anlıyorum yavaştan galiba. Çünkü asıl ilk baştaki sorun olan bağıran adam düzeldi. Sevgi insanları sayesinde. Bak şimdi de diyorlar yuvarlak kareler kardeştir, ne yapıyorsunuz? Seni bir habere koysam ne diyecek seninle ilgili acaba?
Barış sıkıcı. Şiddet viral olur.
Bağır, bağırmayın lan. Niye bağırıyorsunuz?
Neredeyse herkes herkesten nefret ediyor.
Hayır. Etmeyin. Hepsini ben yapıyorum bunların. Birbirinden nefret etmeyen kaldı mı? Baksana herkes birbirinden ne... <gasps> Bizim herif.
Baya bu algı operasyonu işte kardeş.
Ne yapıyorsun lan?
Nasıl? Lan.
Ne yaptım ben?
Kork ve sinirli ol.
Herkes birbirine vuruyor. O kadar iyi bir oyunsun ki sen.
Ne güzel oyunmuş lan.
Verdiği mesaj çok iyiydi ve bunların hepsini yapan o ekranın arkasındaki insanlar. Baştaki sorunu o sevgi insanları çözmüştü oysa ki. Hiç bu haberlere düşmeseydi bu kelebek etkisi yaşanmayacaktı. Bayıldım.
Harbi iyi oyunmuş la.
Güzeldi bence. Bu tarz garip oyunlar bulursam
Kardeş bu oyun neymiş lan böyle?